Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Erangel'da Örümcek Adam modu oynuyoruz. Keyifli seyirler. Atlayamadım. Yo, atladım. Dur. Tabanca var. Şunu vurmadık mı şuradan? Arkaya adam indi. Tamam, o baygın. Bir dakika, ben şuradan silah alayım ya. Pompalıyı alırım. Scar da olur. Şu A K daha güzel olur. Yelek vermedi ya. Burada. Bir baygın. Aa, tutuyor kankisini. Ah be kanki. Güzel, üç tane killimizi aldık buradan. Gayet iyi abi. Aa, şurada da biri var. Adam hasar yedi ha. Bize yelek lazım. Güzel, yeleğimi de buldum. Buradan biri sıktı. Gördüm. Lan. Bak bak bak, bota bak. Ama cidden bot bu işte. Lan. Heh. Nasıl lan, ben bunu bot sandım. Musti diyor. Ne alaka? Aha, şurada da biri var. Çok güzel. Abi üstlere adam mı geldi? Şuralardan birileri sıkıyor. Aha, şurada. Baydım. Güzel. Aha, burada da biri var. Göstersene ya. Gördü beni o. Oy. Abi var ya, şu hangarlara ağla oynamak o kadar güzel oluyor ki. Ama ağım yok. Şunu alalım. Tamam. Burada. Bir baygın. Şöyle yerde vurayım birkaç tane de. Bir dakika. Aa! Bir dakika. Yes! Ana, çocuk çok değişik oynadı. Helal olsun. Güzel oynadı bu arada. Gerçekten güzel oynadı. Fark etmedim bile yani geldiğini. Helal olsun kankim. Bir dakika, ayak sesi var. Bir dakika, ben şu M yediyi almam lazım. Ağrı kesiciyi de var. Buradan birileri geliyor. Abi şuraya bir flash. Çok kalabalık geliyor buradan. Bir baygın.
Tamam. D B S'i de aldık. Yes! Yatın be. Çok iyi. Oğlum D B S'e çok korktum bu arada. <laughs> Tek yerdik vallahi. Ayak sesi var. Bir dakika. Okey. Bekle kanki. Üstten oynayacağım buna. E kanki. Kankaları yok mu ya? Tek mi acaba? Bekleyecek bu ya. Net bekleyecek. Yani çıkmaz abi oradan. Mecbur rushlamam lazım. Yoksa çok vakit kaybedeceğiz. Burada. Oy çok vurdu. Tamam aldık abi. Dur kitin, kitin var mı? Kit lazım bana. Güzel kiti var abi. Juki ne yapabilirim? Aha araba geliyor lan, bir dakika. Gel buraya gel, gitme. Oy ne vurdum. Ya kaçıyor hala. Oğlum bir baygın alamadım o kadar hasar vurup ya. Saçmalık yemin ederim. Aa, ata ata yaklaşırım ben ona. Bir dakika. Ananı avradını. Sıkıntı. Bir dakika. Şu sağa doğru kaçalım abi. Kaç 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 kaç. Çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi Spider-Man ha. Gerçek Spider-Man benim. Bir dakika. Atlayadılar mı arabaya? Arabaya bindiler bu arada. Aa biri sağda hala. Kafa mı geliyor? Geliyor, kafa geliyor. Çok iyi. Bir dakika, onun killini almam lazım. Güzel. Bir tane eksiltmemiz güzel oldu. Juki izlemeyebilirsin kardeşim. İlla küfür ettirecek ya kendine.
Güzel. Bunlar nasıl çıkacak ki buradan? Arabaları yok artık. Ya benim sniper'ım olsa şu an çok güzel olacaktı. Ay headshot gitti son mermi. Aa, arkaya koşuyor biri. Göremiyorum ya, aşağı ineceğim. yedi headshot o da. O da çok yedi ya. Ölümsüz müsünüz be? Sniper'ları var abi ya. Bir daha headshot. Yedim. Bunlara vurmam aşırı zor ya. Yakınlarına falan girmek lazım da o da imkansız gibi. Arkaya koşan biri var. Bir şey diyeyim mi? Şu motorla aslında bir hamle yapsak mı ya? Şurada. Ben motora gidiyorum abi. Hayır hayır hayır, salın beni. Abi şu motorla gitmek istiyorum ya lütfen. Okey, eve kadar oynadım. beş elli altı ver ya bana. beş elli altı bitiyor. Burada biri. Diğeri açıkta. Nice baydım. Çok yedi abi yerde de. Onun kili gelir ya. Bir tane enerji. Smoke attı da koşamaz ya, öyle bir koşuş yok. Çok güzel. Son bir kaldı bunlarda. O kalan nerede acaba? Gitmiş mi acaba? O arkaya doğru koşuyordu, onu hatırlıyorum ama. Sonra ne yaptı bilmiyorum. Onları lootlamam lazım bu arada ya. Lootum berbat. Aa, arabalar var. Bir dakika. Şurada duralım. Of, diğerleri de çok headshot yedi ha. Ne? Abi onlar nasıl bayılmıyor ya? Allah rızası için nasıl bayılmıyorsunuz ya? Abi bir dakika, o ne? Sen bir öl de. Arkadan bir yerden birileri sıktı bu arada. Şuraya çıkacağım. Gördüm.
Nice. Hepsi öldü mü? Evet, hepsi öldü. Şuradan bir yerden sıkanlar var. Gördüm birini. Spider-Man olmuş lan biri. Arabaya mı oynuyor? Gelsin gelsin gelsin. Bekliyorum biraz daha. Baygın. İki baygın. Çok iyi. Bir dakika, şırınga basacağım. Kit basacağım. Canımız az abi. Bunlardan zaten loot buluruz illaki. O yüzden loot problemi olacağını sanmıyorum. Abi bunların diğer arkadaşları nerede ya? Sen öl de bir. Diğeri de kayada, o da ölecek ya. Tamam, onu da aldım. Arkadaşları başka bir yerde büyük ihtimalle. Göstermiyorlar. Oğlum bugün var ya, her oyun kill rekor alabilecek düzeyde geçiyor ha. Adam var arkada, evlerde galiba. Aa, çatıya çıkmış. Beni görmüş galiba. Yat bakayım kardeşim. Rushlayacağım. Rush. Rush zamanı. Aa, kankası da gitti oraya. Dur ben de değişik bir şey deneyeceğim. Şurada durayım. Şu öne ve A atacağım, oradan bomba deneyeceğim. Aa, smoke'lar atıldı. Okey. Bombalayalım abi. Tut bakayım şu bombayı. Nice. Biri knock oldu. Abi diğerini de gördüm ya. Dur bombayla uçuracağız abi hepsini. Allah! Arka mı sıktı bana? Yo yo. Aha, bombaya bir baydım lan. Yo yo, tepe sıktı bize. Gördüm birini. Body. Baygın, çok iyi. Tepe bunların arkadaşı mıydı acaba? Yerde bayağı yedi ya. Bunlar tepede kaldı galiba. Tamam, bu öldü. Bir dakika, nereden sıkıyor bana? Oğlum nereden sıktı o M yirmi dördü? Görüşüm yok. Vallahi göremiyorum. Şöyle açık versem biraz. Aa, şuradan ak mı var? Yo. Aa, yedi bir tane. Ah be. O muydu acaba bana sıkan? Bence bu evlerde adam kalmadı. Gaz değil burada. Tamam, okey. Yine de onların üstüne oynayacağım ben. Bir enerji basalım, oraya doğru rushlayalım abi. Oğlum bugün ellerim yanıyor ya. Bugün gerçekten ellerim yanıyor.
Şurada bir duralım bence. Çıkacağım mı karakter? Aha sıkıyor. Bir dakika. O ne? Sıktı ama sesi gelmedi. Şuralardan bir yerlerden. Safe'e sola doğru gidecekler. Aa, araç var burada. Patlak birazcık. Hayır. Gördüm adamı. Bir dakika. Vuramaz. Okey, kaçırdı. Nice nice nice. Şu cana bir bassam lazım da. Arkada var ya. Arka sıkıntı abi biraz. Bir dakika. Örümcek ağına geç. Aynen. Arka sıktı. A V M sıktı hem de. Bir tane daha enerji basayım da. Arka beni görmüyor ya galiba. Çok iyi. Bunu da aldık. Gayet iyi. Üstteki A V M'lileri nasıl oynayabilirim ki? Sağdan sıkıyorlar. Aslında üstlerine direkt koşabiliriz ya onların. Aynen aynen koşak. Abi orada hazırda fight varken yaklaşmamız lazım iyice. Aa, atarak gitsek ya ya. Daha hızlı gideriz. Atamıyorum. Oğlum yokuş yukarı atılmıyor mu lan? Yokuş yukarı atamadım. Gaz gelecek bu arada. Burada. Bir nak. Abi daha sağdan ses geliyor. Neyse ben alana oynayacağım. Vallahi soldan bir yerden de bir ses geliyor. Neyse gelecek onlar zaten ya. Biz alana oynayalım. Tutarız her türlü. Aynen aynen, adamlar gaz içi kaldı hep. Şuradan bir yerden gelecek biri şimdi. Gördüm bunu. Baygın. Bu da baygın burada. Çok iyi. Bu neymiş oğlum? Adamlar dibimde lan. Üç kişi dibimde. Gaz içi adam kaldı. Gaza ölecekler ha. Araba geliyor. Bir dakika. Arabalar gaza düştü mü öldüler mi direkt? Araba geldi şuradan bir yerden, gaza öldüler. Bunlar da gaza ölecek şimdi. Abi oyun böyle mi bitecek?
Duydum. Gördüm adamı da. Molim var bir tane. Tut bakayım şu moliyi. Baygın. Son bir abi. Güzel kill geldi. Son adam da orada bir yerde olması lazım. Arkadaşı çünkü abi. Dur ben pozisyonumu değiştireyim ya. Yerini bilmiyorum çünkü adamın. Bize sıkıntı yaratmasın abi. Aa, gaza öldü o da. Gazda kalmış. G G. Nice game. Bu ne? yirmi yedi kill, dört bin dört yüz elli altı hasar. Wow. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her gün on altı sıfır sıfır ile on dokuz sıfır sıfır arasında canlı yayındayız. Gelmeyi unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.